Bulgaristan, Avrupa'nın en eski yerleşim yerlerinden biri olduğundan binlerce yıllık tarih serüvenine sahip. Türkiye'nin batısında yer alan Bulgaristan, genellikle Türkleri sık sık tatil yapmak için gittiği yerlerin başında geliyor. Bu videoda ise komşu ülkemiz Bulgaristan hakkında ilk kez duyacağınız bazı bilgileri derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bugünkü Bulgaristan topraklarına milattan önce otuzlarda Traklar denilen bir kavim, bir süre sonra da Romalılar hakim olmuştur. altıncı yüzyılda İslavlar her tarafı yakıp yıkarak hakimiyeti ele geçirmişlerdir. Milattan sonra altı yüz seksen yıllarında Karadeniz'in kuzeyinden Bulgar Türklerinin gelmesiyle Bulgar tarihi başlamıştır. on Oğuz grubundan olduğu bilinen bu Türklerin aynı zamanda Yukarı Tuna kıyıları ile birlikte Volga ve Kama vadileri de idaresi altına alarak Büyük Bulgaristan adıyla on dördüncü yüzyıla kadar varlığını sürdürdü. Bu arada on birinci yüzyıla kadar devam eden birinci Bulgar Krallığı yıkılarak Peçenek, Güz ve Kumanlar, Kıpçak vasıtasıyla ikinci Bulgar Krallığı kurulmuş, bin iki yüz kırk bir senesinde Moğol istilasına uğramıştı. on altıncı yüzyılda Bulgaristan üzerinde Sırplar ve Macarlar üstünlük kurmak istemişseler de güneyden gelen Osmanlı Devleti Bulgaristan'a hakim olarak düzenli bir idare getirdi. Bulgaristan'ı beş yüz yıl Osmanlılar idare etti. Bu dönemde idare Sofya'da oturan Rumeli Beylerbeyi tarafından sağlanıyordu. Osmanlı İmparatorluk merkezine yakın olması ve sefer yolu üzerinde bulunması sebebiyle ticareti oldukça gelişme gösterdi. Bulgar tüccarlara geniş imtiyazlar tanındı. Adil idare ve imtiyazlı tüccar sınıfının bulunması ve benzeri müsbet Osmanlı siyasetine rağmen on yedinci yüzyıl ortalarında Bulgaristan'da haydut denilen çeteler türeyerek isyan etmeye başladılar ve her fırsatta düşman ordularıyla Osmanlılara karşı birleşmekten geri kalmadılar. bin sekiz yüz yetmiş altı yılı Aralık ayında İstanbul'da toplanan büyük devletler Bulgaristan'da iki muhtar bölge teşkilini teklif ettiler. Rusya bunu kabul etmedi. Mithat Paşa ısrarla Rusya'ya savaş açmamız için direndi. Neticede Rusya'ya savaş açıldı. yirmi Nisan bin sekiz yüz yetmiş yedi. Bulgarlar Rus ordusuna katıldıkları gibi Türklere karşı tehdit hareketlerine de giriştiler. Osmanlı-Rus Savaşı'nın sonunda Ayestefanos Antlaşması imzalandı. Muhtar bir Bulgaristan idaresi kurulması kabul edilmişse de diğer büyük devletlerin baskısı ile Balkanlar ile Tuna arasında küçük bir Bulgar prensliğinin kurulması şeklinde değiştirildi. Sofya, Bulgaristan'ın başkenti ve en büyük şehri.
Nüfusu yaklaşık bir nokta üç milyon kişidir. Ülkenin toplam nüfusu ise yedi milyonu geçmektedir. Bir zamanlar nüfus dokuz milyonu aşmaktaydı. Fakat son dönemlerde nüfusu en çok azalan ülkelerin başında yer alıyor. Kadınların nüfusunun yüzde elli bir nokta üç olması ise buna etken oluyor. Ülkenin yüzde sekizini Türkler oluşturuyor. Geri kalanları da Çingene, Roman, Yunanlı ve Yahudiler teşkil eder. Bulgaristan'da nüfusun yüzde seksen beşini Hristiyanlar oluşturmaktadır. Hristiyanlardan sonraki ikinci büyük din topluluğu ise Müslümanlardır. Müslüman kişilerin çoğu ise Pomak olarak tanımlanan Bulgar Müslüman halktır. Daha sonra ise yüzde sıfır nokta doksan bir ile Museviler ve yüzde sıfır nokta yirmi dokuz ile Gregoryanlar gelir. Güney Slav dillerine bağlı bir dil olan Bulgarca ülkenin resmi dilidir. Kiril alfabesi kullanılarak yazılır. Harflerin çoğu Yunan alfabesinden ilham alınarak oluşturulmuştur. Yazıya dökülen ilk Slav dilidir. Resmi dil Bulgarca olmakla beraber halkın çoğu Türkçe, Rusça dillerini de bilmektedir. Bulgaristan bayrağı sırayla beyaz, yeşil ve kırmızı renkli üç eşit kalınlıkta çizgiden oluşur. Beyaz barışı, yeşil Bulgaristan topraklarının verimliliğini, kırmızı da insanların cesaretini temsil eder. Oldukça dağlık bir coğrafyaya sahip olan Güney Bulgaristan'da Rodop ve Rila Sıra Dağları yer alır. Ülkenin ve Balkanların en yüksek dağı olan iki bin dokuz yüz yirmi beş metre rakımlı Musala Dağı'nda burada bulunmaktadır. Değişik etnik gruplara ev sahipliği yapan Bulgaristan'ın bu özelliği yeme içme alışkanlıklarına da yansımıştır. Slav kökenleriyle Akdeniz mutfağını, Osmanlı'dan miras Türk yemeklerini ve Avrupa'nın lezzetlerini içinde barındıran zengin bir mutfak kültürü vardır. Yoğurdun anavatanı olarak bilinen ülkede süt ve süt ürünleri oldukça yaygındır. Dünyanın en eski altın objesi bu ülkede bulunmuştur. Varna dünyanın ilk altın eritme yani sıvı halde şekillendirme tesislerinin kurulduğu yerdir. Dünyanın en eski altın objesi Bulgaristan'da bulunmuştur. Bu altın objenin çapı dört milimetre ve on beş santigram ağırlığında olup bakır ve altın gibi madenlerin ilk defa kullanılmış olabileceği küçük bir evin kalıntıları arasında bulunmuştur. John Vincent Atanasoff, şu an kullandığımız türde bilgisayarla örtüşecek cihazı icat eden ve bilgisayar devrini başlatan kişidir. Babası Bulgaristan göçmeni olmasına rağmen John, New York doğumludur. Ancak pek çok Bulgar John Atanasoff'a büyük değer vermektedir. Klisura ve Kazanlık kentleri arasında uzanan Gül Vadisi'nde yerleştirilen güller için Bulgaristan, dünyanın bir numaralı gül esansı üreticisidir. Her yıl Haziran'ın ilk haftasında Kazanlık Gül Festivali yapılmaktadır. Gül şenliğinin kaydedilmesine Kazanlık şehrinde yaklaşık yüz yıl önce başlandı. Orada Haziran ayının her ilk haftasında özel bir törende Kazanlık ile Karlova etrafındaki Gül Vadisi'nde gül hasadı başlıyor.
Gül Vadisi'nde toplanan gül çiçeğinden parfümeri ve tıpta kullanılan bütün dünyada ünlü olan Bulgar gül yağı üretiliyor. Kazanlık şehrinin sakinleri gülden daha kıymetli çiçek olmadığını iddia ediyor ve güllerin burada hep var olduğunu anlatıyor. Asıl adı Vangelia Pandeva Dimitrova olan ünlü kahin Baba Vanga Bulgar'dır. Balkanların Nostradamus olarak adlandırılan ve gözleri görmeyen Bulgar kahin Baba Vanga'nın öngörüleri bugüne kadar birçok kez doğru çıkmıştır. Dünyada milyonlarca insan paranormal yeteneklerine sahip olduğuna ikna olmuştur. Yakın tarihte gerçekleşen on bir Eylül saldırılarını, Brexit'i ve D H yapılanmasını hayatını kaybettiği bin dokuz yüz doksan altı yılından önce tahmin eden Baba Vanga'nın kehanetleri beş bin yetmiş dokuz yılında dünyadaki yaşamın sona ermesiyle tamamlanıyor. Bulgaristan'da başını yukarı aşağı sallayan birini görürseniz bu hayır demektir. Eğer sağa sola sallayan birini görürseniz bu ise evet demektir. Diğer ülkelerin tersine evet ve hayır kavramı vücut dilinde farklı telaffuz edilir. Bulgaristan'da şarapçılığın bin yıllık bir geçmişi bulunmaktadır. Bulgar şarapları gurmeler ve yüksek kalite, high-end şarap severler arasında çok popülerdir. Şarap konusundaki bu başarının sırrı ise Bulgaristan'a özgü iklim ve asırlık geleneklerin eseridir. Bulgaristan kültüründe doğum günü ve onun haricinde bir de kendi isminizin günü kutlanır ve doğum günü partisi tatil olarak kabul edilir. O gün doğum gününüz ise bu geleneksel bir onur olarak kabul edilir ve o gün işe gitmek zorunda değilsiniz çünkü o gün tatil. Özellikle Çingenelerin daha çok yaşadığı bölgelerde kadın pazarı vardır. Yaşları on altı ila yirmi arasında değişen genç kızlar açık havada kurulan gelin pazarında taliplerini bekliyor. Her yıl düzenlenen festivalde evlenmek isteyen genç kızlar kendilerine koca arıyor. Genç kızlarla erkeklerin yanlarında yetişkin olmadan birbirleriyle görüşmesi yasak olduğu için flört olanaksız. Topluluk dışından birisiyle evlenmek de yasak. Buraya gelen erkekler ise verdiği başlık parasına göre anlaşırlarsa alıp gidebiliyor. Erkekler güzel olan kızlara daha çok para ödüyor. Başlık parasının fiyatları ise beş bin ile yirmi beş bin T L arası değişebiliyor. Facebook'un ünlü yaratıcısı Mark Zuckerberg'ün Bulgar kökleri vardır. Dedesi geçen yüzyılın kırklı yıllarında Bulgaristan'dan Amerika'ya göç etmiştir. Zuckerberg'ün kendisi dedesinin adını taşıyor ve Bulgar köklerinle gurur duyduğunu söylüyor. Bulgaristan hemen her kitleye hitap edebilecek bir yaşam alanına sahiptir. Kayak merkezleri, yaz döneminde açılan birçok plaj, hareketli gece hayatı ve yapılabilecek birçok kültürel aktivite ile hem vatandaşlarına hem de turistlere birçok imkan sağlar. Bulgaristan'da pagan zamanların süregelmiş gelenekleri yaşatmak adına düzenlenen Uluslararası Masquerade Games Festivali'nde ilginç maskeler takılır ve geleneksel kıyafetler giyilir.
Festival her yıl renkli manzaralara sahne olmaktadır. Ayrıca bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri düzenlenen dünyaca ünlü birçok yönetmene ve filmlerine kapılarını açan Güneydoğu Avrupa'nın prestijli film festivallerinden biri olan Sofya Uluslararası Film Festivali Mart ayında gerçekleştirilmektedir. UNESCO Dünya Mirası listesinde dokuz farklı değer ile temsil edilen Bulgaristan'da en çok ziyaret edilen kentler arasında başkent Sofya, Plovdiv, Varna, Burgaz ve Plevna bulunuyor. Yeme içme, gece hayatı, ulaşım ve hediyelik eşya ürünlerinin Avrupa ortalamasından daha ucuz olması ülkenin en önemli avantajlarından. Başkent Sofya, yüzyıllardır ülkenin kültür ve ticaret merkezi olarak varlığını sürdürüyor. Ülkenin en önemli tarihi ve turistik merkezlerinden olan ve Karadeniz'in incisi olarak adlandırılan Nesebar, Burgaz Yarımadası'nda yer alıyor. üç bin yıllık tarihe sahip açık hava müzesi Nesebar, ziyaretçilerini adeta büyülüyor.